Kıpçak varlığını işte 9. Yüzyıldan 13. Yüzyıla kadar geniş bir şekilde Avrasya'nın ana hattında görüyoruz.
Kıpçaklar Asya'daki güç dengelerinin değişimiyle göç akımına katıldı. Doğudan gelen siyasi baskı ve kıtlık Kıpçakları batıya yöneltti. Tarih sahnesindeki yükselişleri bu göç hareketleriyle başladı. Bunun yanında İdil Bulgarları, Peçenekler ve Hazarlar gibi komşu halklarla etkileşimde bulundular. Batıya doğru ilerleyen Kıpçaklar, Hazar Denizi ile Karadeniz'in kuzeyindeki geniş bozkırları ele geçirdi.
Kıpçakların Karadeniz'in kuzeyine gelişi o 11. Yüzyılın ortasında gerçekleşiyor. Buraya geldiklerinde aslında başka Türk boyları vardı. Mesela Peçenekler var, İdil Bulgarları var. Ama Peçenekleri mağlup edip adeta Karadeniz'in kuzeyinin hakimi oluyorlar ve bu coğrafyaya kendi adlarını da vermiş oluyorlar. Deşti Kıpçak diyoruz, Kıpçak Bozkırı.